Terörle mücadelede kesin zafer için tek bir adım kalmıştır. O da P K K'nın siyasi kolu olan H D P'nin kapatılmasıdır.
Türkiye Liseliler Birliği Edirne İl Başkanlığı on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yılında Saraçlar Caddesi P T T binası önünde basın açıklaması yaptı.
Türkiye Liseliler Birliği olarak on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Zaferimizin yüz altıncı yılını onur ve gururla kutluyoruz. yüz altı yıl önce ülkemizi parçalamak niyetiyle Çanakkale'ye dayanan düşmanı bozguna uğratan, başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Onlar yedi düvel emperyaliste Çanakkale geçilmezi öğretenlerdir.
Gençler, on beşliler vatan savunmasında. Erenler yaşasın, H D P kapatılsın yazılı pankart açarak Edirnelileri Türkiye Gençlik Birliği ve Türkiye Liseliler Birliği olarak yedi Nisan günü Ankara'da yapılacak H D P kapatılsın mitingine davet etti.
Bizler vatansever liseliler olarak biliyoruz ki bugün olduğu gibi yüz altı yıl önce de on beşliler vatan savunmasındaydı. Lise çağındaki Mehmetçiklerimiz hiç düşünmeden göğsünü siper ettiler düşmana. İşte o ruh bugün şehidimiz Eren Bülbül'le yaşamaktadır. Eren Bülbül, Çanakkale Zaferi'ndeki on beşlilerin günümüze yansımasıdır. Vatanı için göğsünü teröre siper etmiştir. Ne mutlu bize ki kahraman Mehmetçiğimiz Eren Bülbül'ün katillerini tükenme noktasına getirmiştir. P K K bitmiştir ve çaresizdir. Terörle mücadelede kesin zafer için tek bir adım kalmıştır. O da P K K'nın siyasi kolu olan H D P'nin kapatılmasıdır. Diyarbakır annelerimizin huzura kavuşmasıdır. Türk gençliğinin talebi budur. Türk gençliğinin davasıdır, insanlık davasıdır. Diyarbakır anneleri, şehit ve gazi aileleri, askerimiz, polisimiz ve Türk gençliği başta olmak üzere bütün Türk milleti bu davanın müştekisidir, tanığıdır, davacısıdır.